Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Ve bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar yeni bir şey paylaşıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Brawl Stars TikTok hesabında paylaşılan videoda arkadaşlar yeni bir sezon paylaşıldı arkadaşlar. Bu süper kahraman sezonu olabilir arkadaşlar. Çünkü Supercell Make'de arkadaşlar orada 6-7 tane mi ne öyle bir süper kahraman kostümleri vardı arkadaşlar. Onların gelmesini umuyorum ve bir tane de süper kahraman sezonunun da gelmesini umuyorum arkadaşlar. Böyle içinde ne bileyim Örümcek Adam, diğer karakterler, Batman falan o sezon gelebilir arkadaşlar. Bilmiyorum, fikirlerinizi yorumlara yazın. Ve arkadaşlar sorduğunuz soru, yani Brawl Stars neden kendi YouTube kanalında bu videoyu paylaşmadı diye sorarsanız bu gizli bir mesaj mıdır artık biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Gizli mesaj mı onu bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden Brawl Stars YouTube kanalında bu paylaşılmamış. TikTok hesabında da paylaş. TikTok hesabında paylaşılmış bu sadece arkadaşlar. Bilmiyorum gizli bir şey mi? Gizli bir şey mi? Ne bileyim, neyse. Şimdi arkadaşlar TikTok hesabındaki video size anlatacağım. Çünkü TikTok hesabım olmadığı için. Şimdi arkadaşlar hepinizin merak ettiği Brawl Talk ne zaman gelecek? Brawl Talk arkadaşlar 8 Aralık'ta geliyor. Normalde ben bir tane shorts videosu mu video mu atmıştım? Öyle bir video atmıştım. Ve orada o Ocak'ta gelir diye umuyordum arkadaşlar. Ama Supercell demiş ki ya biz erken Brawl Talk geçelim demiş ve 8 Aralık'ta geçeceğiz arkadaşlar. Ve 8 Aralık Pazar gününe denk geliyor arkadaşlar. 8 Aralık Pazar günü. Normalde tüm Brawl Talk'lar cumartesi geliyordu arkadaşlar. Ama bu Brawl Talk Ama bu Brawl Talk pazar günü ilk defa gelecek arkadaşlar. 8 Aralık'tan itibaren arkadaşlar Brawl Talk gelecek. Niye böyle bir tarih yaptılar bilmiyorum. Pazar günü de yapması biraz şey arkadaşlar, ne bileyim. Biz cumartesi bekliyorduk. Acaba 7 Aralık'ta oyuna bir şeyler mi gelecek? Yani bir gizem mi gelecek? Onu da merak ediyoruz arkadaşlar. Yani niye 7 Aralık cumartesi günü getirmediler de niye pazar günü getirdiler 8 Aralık? Onu bilmiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar Brawl Stars YouTube kanalında böyle bir video paylaşmış arkadaşlar. Animasyon paylaşmış. Ve bu animasyon şey değil arkadaşlar. Biliyorsunuz oyuna şey eklendi ama arkadaşlar erken erişimle eklendi. Yani oyuna eklenmedi aslında. Sadece erken erişimle eklendi. Bunu da izleyeceğiz arkadaşlar. 53 saniyeymiş. İzleyelim bakalım. Bakın burada Chuck var. Gus da var. Ve burada bir şey var. Burada bir balon var. Burada da arkadaşlar hayalet var. Bu hayalet şehit herhalde. Evet, şehitle tanıştılar. Evet ve Chuck onları fark etmedi. O yine kıyafetlerine dönüştü. Ve şehit artık arkadaş oldular. Ve o da eğlenceli vakitler geçirdi. Yani böyle bir kısa bir animasyon arkadaşlar. Güzel olmuş. Böyle oynatma listelerde bu eklenmiş evet animasyon. Tam 66 tane animasyon yapmışlar Brawl Stars. Ve şimdi arkadaşlar ne gelecek diye bakıyorum sezonda. Sezonda süper kahramanlar sezonu bir gelebilir arkadaşlar. Onu bir tartışalım. Süper kahramanlar sezonu umuyorum gelir arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır bu gelmiyordu. Yani bilmiyorum kaç ay oldu bilmiyorum. 4-5 ay olmuştu. O kadar çok olmamıştı tabii. 2-3 ay olmuştu yani.
şeyler gelen şey Supercell'den yapılan bir süper kahraman kostümleri gelebilir arkadaşlar. Bu Brawl Stars TikTok hesabında paylaşıldı arkadaşlar. TikTok hesabında paylaşılan bir video. Yani Brawl Stars YouTube kanalına bakarsanız bu görünmez arkadaşlar. Sadece şeyde bakarsanız görünür. TikTok hesabında bakarsanız görünür arkadaşlar. Ve arkadaşlar orada bir sürü Spike vardı, öyle hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar biz bu şeyi Onur Bilge abiden izleyelim mi arkadaşlar? Çünkü benim TikTok hesabım olmadığı için merak ediyorum nasıldı diye. Şimdi ona hemen gidelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar buldum. Böyle paylaşılan video arkadaşlar. Bakın böyle bir tane masa var, klavye. Burada bir sürü Spike var arkadaşlar. Ve şurada bir 8 Aralık yazısı var. Tabi facecam'den dolayı göremiyorsunuz. Burada Drive var şimdi. Bakın burada klavyede burası Supercell'in masası herhalde. Dani ya da Mario'nun masası ya. Ama Dani'nin de olabilir. Yani bu çok büyük bir gizem arkadaşlar. Yani Brawl Talk umuyoruz 8 Aralık'ta gelecek. Yani o konu tamam, 8 Aralık'ta gelecek arkadaşlar Brawl Talk. 8 Aralık'ta ne gelebilir? Şimdi süper kahramanlar sezonu gelebilir o şey. Süper kahramanlar sezonu gelebilir ve süper kahraman kostümleri de gelebilir. Yani o kostümler. Neyse, sizin düşünceniz ne arkadaşlar, yorumlara yazın. Şimdi hemen Brawl Stars şeyine gidelim. Ve arkadaşlar şöyle bir topluluk da yaptı. Bakın böyle bir şeyde gözlük var, gözlükte. Bakın böyle bir gözlük var arkadaşlar. Gözlüğün içinde herhalde gaz var ve gaz diye umuyorum bu. Yani bu gizem değil, gaz bu herhalde. Siz de ne olduğunuzu yorumlara yazın arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuz bu kadar da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın. O zaman görüşürüz.